Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle Minecraft çekeceğiz. Evet, Minecraft'ta çok sevilen bir oyun değil mi? Evet. Minecraft'ta çok sevilen bir oyun. Burayı bakın, özel bir yere patlatacağım. Şimdi T N T ile bir de çakmağımla. Hemen şu T N T'ni ve çakmağını alacağım. T N T'yi çakmağını alıp şu mağarayı patlatmaya çalışacağım. Bakın burada ki mağarayı, bu mağara yani sonucu olarak en iyi küçücük bir mağara. Bu mağarayı patlatacağım. Tek bir tane şuraya dörtlü T N T koyalım. Böyle böyle yerlesin bu. Şimdi arkadaşlar zaten buraya bir yığın koymayacağım. Böyle koyacağım. Yoksa daha kötü patlamasın diye. Kaç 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 kaç. Buraya kadar işlemez değil mi? Buraya kadar işlemedi. Ve oyun kastı. Don da bilir de ha. Yani bu oyun bir mağara yarattı bize şimdi. Şimdi burada arkadaşlar işimi yapacağım. Ve işten ne bulacağım? Bir mağara hızı yaratacağız. Şimdi ben birden ne yaptım arkadaşlar? Böyle bir taktik size göstereceğim. Birden şimdi ben yaptım. Böyle bir mağara yaptık. Büyük aşağı inen zombili bir mağara. Bu daha nob mağaramız. Nob mağaramız. Yani bunun iki katını da yapabilirim T N T'lerden. Şimdi burayı bakın bana nasıl bak girdi. Öyle bir şey olabiliyor. Ama bazen de girmiyor. Buraları T N T ile dolduracağım. Bir doldurup geliyorum. Evet. Evet. Bu kadarını doldurdum. Şimdi batacağım. Hemen yükseğe kaçacağım. Al çakmağını patlat. Kaç kaç kaç. Bak girer buradan. Bak nasıl patlıyor. Ayna da bir zorluk getirdi. Bu en iyi böyle bir şey yapabilirsiniz bunda. Tuzak muzak. Ama böyle yanmıyor. Şimdi burayı tahtalarla dolduracağım. Sonra zaten değişecek buralar. Şöyle tahtayla dolduralım. Köprü gibi bir şey yapacağım buraya. Ama dandik köprü. Ne kadar çıkar daha var ya. Acayip çıkması lazımmış. Bu köprünün altından yapacağız. Çok güzel olur.
Hı. Şimdi ben böyle konuşmuyorum. Çünkü köprüyü yapmak biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Şöyle tek tek koyalım. Köprüyün altından bir tane T N T patlatacağım. Köprüyü sayacak, sıracak T N T patlatmayacağım ama. Böyle köprü T N T yani altta bir şey vuracağım. Böyle kırak bunları. Kırıyorum. Ve alttan alttan böyle yükseltiyorum. Ne alaka ki yani? Zaten köprü de çok sağlam değil arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bir şöyle yapak biz bunu. O bayağı bu uzunmuş ya köprü. O bir taraftan. Buranın indirim yeri olması lazım. Böyle iyi merdiven olmaz mıydı niye? Tamam, böyle iyi. Bakın ne kadar uzun bir köprümüz oldu. Buradan birisi düşse bence ölür. Böyle bir köprü yapacağım buraya. Allah bilir bu kaç, dört, on bir, on iki bölümde bu biter arkadaşlar. Yani çok kolay da bir şey değil bu. Köprüyü şu an yaptım. Daha iyi yapmam lazım. Buradan alttan nasıl bir şey yaptım. Böyle bir tane temel. Bu temel arkadaşlar bir işe yarayan temel. Çünkü altı buraya tutmak için. Sonra yeniden bir tane kalınlaştırma yapacağım. Heh. Burayı büyüteceğim. Büyüt şöyle ya. Çok uğraştırdı bu köprü beni. Videoyu durdurup geliyorum. Zaten ya durdurma, boş ver. Zaten bunuz var. Şöyle kapatacağım zaten biraz sonra bu videoyu. on beş yirmi dakika sürmeyecek yani. Az ya. altı yedi dakika. Koş şöyle. Burayı bildiğiniz Luna Park'a çevireceğim. Böyle büyük bir Luna Park yapacağım buraya. Yorumlara yazmayı unutmayın. Luna Park yapacağım çünkü. Böyle bir oynanış yeri yapacağım. Bu patlattığım yeri oynanış yeri yapacağım. Böyle bir Luna Park'ımız olacak. Oyuncaklarını daha koymaya başlamıyorum. Daha temelini yapacağım ve bay bay.